Merhabalar. Bugün sizlere kullanmakta olduğum Okuma Revenger 25 ve Okuma Revenger 55 hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle şu an piyasada Okuma'nın fiyat olarak en uygun makinaları Revenger modelleri. Bu modeller hobiye yeni başlangıç yapanlar için gayet uygun ve tam bir fiyat performans ürünü. Yeni başlayanlara tavsiye edebileceğim bir ürün. Aylardır sorunsuz bir şekilde kullanmaktayım. Revenger 55 modelini sazan avlarında kullandığım kamış için almıştım. Özelliklerinden bahsedecek olursak grafit gövdeye sahip bir ürün. Sert plastik kolu var. Kalama üst tarafta görüyorsunuz. Kalaması üst tarafta. Bir bilyeli ve 365 gram ağırlığında. 4.5'a 1 devir oranına sahip ve toplama hızı da 76.2 santim. Toplama hızı derken bu ne oluyor? Makinenin kolunu bir tam tur çevirdiğimizde ne oluyor? Misinanın sarma miktarı 76.2 santimetre. Makine ağırlık olarak spin ya da atçek için uygun değil. Biraz ağır bir makine. Yani benim sazan oltam da biraz büyük, sazan kamışım da büyük bir kamıştı. Onunla birlikte bu makineyi taktığımda gerçekten ağır bir olta takımı olmuş oldu. Dolayısıyla atçeke kesinlikle uygun değil. Ama yemli olarak kullanabilirsiniz. Sazan avlarında özellikle. 9 kilo drag gücüne sahip. Bu avantajlı. 9 kilo drag gücü olduğu için biraz daha güçlü bir makine. Yani balık geldiği zaman rahatlıkla kıyılayabiliyorsunuz. Çok güçlü bir drag gücüne sahip. Makinenin genel olarak özelliği bu. Yani gayet güzel bir şekilde kullandım. Herhangi bir problem yaşamadım ben bunda. Şimdi Revenger 25 modeline gelirsek, görüyorsunuz zaten makine boyutları arasında büyük bir fark var. Gördüğünüz gibi. Revenger 25 modeli malzeme olarak yine aynı. Bir bilyeli, 215 gram ağırlığında, 5.0'a 1 devir aralığına sahip, 3 kilo drag gücü var. Yani drag gücü 3 kilogram. Ve toplama hızı da 64.5 santimetre. Toplama hızı 64.5 olduğu için bu LRF ve spin avı için çok uygun bir makine. Zaten ağırlık olarak, büyüklük ebatı olarak da LRF sikletinde hafif bir makine.
Ben spin'de de kullanıyorum, light spin'de de kullanıyorum. Tabi LRF kamışlarıyla da kombin yapabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşayacağınızı da sanmıyorum. Yani tamamıyla fiyat performans ürünü bunlar. Fiyatları şu an bu iki makinenin de 100 lirayla 120-125 lira aralığında. Bu civarda fiyat aralığı. Ama başlangıç olarak bunları kullanabilirsiniz. Fakat ilerleyen zamanlarda daha profesyonel olarak kullanabileceğim bir makine alayım diyorsanız eğer Okuma'nın Aria ya da Alaris modellerini tavsiye edebilirim. Özellikle Alaris modeli 3 bilyeli, çalışması çok rahat, metal kafalı, yani çok hoş, güzel bir makine. Fiyat olarak da 250-300 bantlarında şu an. Aria modeli var, onun bir alt modeli. Aria da şu an piyasada 150-200 lira aralığında. Yani başlangıç olarak bu makinaları size tavsiye edebilirim. Fakat ben ilerleyen zamanlarda da kullanırım diyorsanız biraz daha fazla para verip Aria modelini, hatta Alaris'i çok tavsiye ederim. Ya da Shimano'nun FX modeli var. Mesela o da güzeldir. Kendini ispatlamış bir marka zaten Shimano bir numara. Bunları tercih edebilirsiniz. Herkese rastgele.